Da beni bir üç seviye yapın. Sabahtan beri hep çaldınız dropları ha. Yani
Hücum!
Hücum.
bence kill salmayın abi. Yani adamlara vurabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum.
Kasıyor abi, oraya bir takım gidiyor.
Belki de orada, orada yatan bir takım vardır ya. Onların kucağına gidiyoruz biz belki de şu an.
Aynen, severim gelmiştir.
Burayı hatırlıyor musun lan? Sezgin bir vs dört attıydı burada.
Evet evet abi, S K S.
İyi vurduydu.
Abi şu kulübede dur durursan alırız. Ben az burada çok açık ya.
Gidiyorum işte.
Watch out!
Soldan araba geldi. Soldan araba geldi.
Enemies ahead!
Cover'a geç abi. Cover'a geç.
Gördüm.
Oo sıkıntı. Arkaya çekeyim mi?
Biz arkaya mı çekildim? Ben oynadım bu adam onları. Adam önümde, adam önümde lan.
Oha kim
Adam önümde lan.
Yapma abi. Ne oluyor ya? Araba beni yukarı atıyor. Gel gel abi gel.
bir vs üç.
Abi lan.
Biri de en sağda.
Yapma be.
Yok tamam tamam. Ben safe'teyim safe'teyim sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi sen hiç gösterme ama. Lan.
Tamam, bitirdim.
Tamam. Tamam.
Bitiremez, bitiremez, kaldırın.
Karşıdaki değil değil mi? Karşıdaki değil değil mi?
Yok yok, bu adam, bu adam, bunların adamı, son adamı.
Ben vurdum abi onu da.
Tamam.
Meta. Siz kim sandınız la beni? Siz kimle karıştırdınız? On bir kişi vardı. Seni bulacağım oğlum. Sıkıyor, biz buradayız diye sıkıyorlar ama onlar mı bu sefer onlar? Koçak kim lan? Bu Koçak Türk ya. Bu bunlar ha bak peşimde olanlar. Let's go! Oğlum bak burada biri geldi lan. Ya oğlum siz sabahtan beri neredesiniz? Bunlar değildi ama. Benim, benim suçum oldu. Ya iki kişiyi al abi. Çok da güzel oynamadım mı? Adamların geldi ne oluyor abi? Dört kişi ne yapayım ki? Yüz olarak dört kişi.